Alkışlar Berfu Hanım için. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kendisi çiçeği burnunda bir gıda mühendisidir diyebiliriz artık.
Evet, evet, aynen son senem, bir senem kaldı.
Son sene. Değil. Birçok konuyla ilgileniyor. Mesela müzikle yakından ilgileniyor. Motor gezileri yapıyor babasıyla.
Evet.
Buradan selamlarımızı iletelim beyefendiye.
Evet. Aynen öyle, evet, babama selamlar.
Sizin buraya katılacağınızı öğrendi. Nasıl yorumlar yaptı?
<laughs> Zaten o başvurmamı istedi hep, yani sürekli başvur dedi.
Hı hı.
Dün işte söyledim katılacağımı. Çok sevindi yani.
dokuz bin dedi.
Dedi. <laughs> Dedi.
Dedi. Bize lazım olan da o. Çünkü maşallah Özge Hanım güzel başlangıç yaptı.
Evet.
dokuz bini de aşıyor gibiydi ki yana yakıla da birazcık takıldık, harf aldık. sekiz bin sekiz yüz puan süresinin tamamında kullandı. on tane harf alabiliriz.
Hı hı.
Onun üzerine bir saniye arttırmak gerekir.
Tamam.
Bu elbette alt limittir.
Evet.
Sizden sonra üç kişi yarışacak, onları da düşünün.
<laughs> Tamamdır.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Buyurun geliyor efendim. Berfu Hanım'ın ilk sorusu, dört harfli bir cevabı arıyorlar. Kolay vallahi. Spor karşılaşmalarında, yarışmalarda ve bazı sınavlarda başarı değerini gösteren birim.
Skor.
Birim, birim.
Puan.
Puan daha güzel ve dört yüz puan birden kazandırdı size. Güzel. Şimdi eş anlamlı sorusu. Burada da takılmazsınız. Tamam. Aklınıza ilk geleni söyleyin Berfu Hanım. Buyurun. Mercek.
Lens.
Batı kökenli karşılığı lens. Şimdi sorularda küçük çıkıntılar var demiştim. Daha doğrusu şanssızlık onlar. İki tane askerlik sorusu var. Size denk geldi. Ama askerlik dışında da kullanılan kelimeler bunlar. Bence kulağınıza gelmiştir. Şuna bir bakın önce. Uygulamalı olarak yapılan askerlik eğitimi. Mesela atış eğitimi, atış bir şeyi de derler ona. Arapça kökenli bir kelime.
Ben bir harf alayım.
Böyle idman gibi bir şey. Eski ama halen kullanılan atış idmanı, hayır atış idmanı değil.
Talim.
Nedir efendim?
Talim.
Talimdir efendim. Çok güzel. İkinci askerlikle ilgili sorun bundan biraz daha zorca. Ama ona daha vakit var.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Siz şu kolay soruları bir halledin. Aynı zamanda bir kadın ismi. Şöyle sorduk. Yalgın, pusarık gibi isimleri de vardır. Hararetin neden olduğu optik yanılsamadır.
Serap.
Serap mıydı o? Kesinlikle öyle. Daha kısa sorularım da var. Mesela şu altı harfli cevapların ilki. Görelim. İstenilen şey.
Maksat.
Niyet nedir o?
Maksat.
Berfu Hanım hayran kaldım. Vallahi hayran kaldım. Talimde bir tanecik harf aldılar. Beş soruyu hap ettiler maşallah. üç dakika on beş saniye var. Yani kırk beş saniyede cevap vermişsiniz her birine. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hemen geçiyorum yenisine. Yine askerlikle ilgili bir şey. Eski bir kelime çıkacak karşınıza. Ama belli yardımlarım olacak. Önce soruyu okuyup bir özümseyelim.
Tamam.
Erkanı harp. Bu sözcüğün günümüz Türkçesindeki karşılığı.
Duydum. Savaşla ilgili
Evet, yani hani demek istiyor ki belli niteliklere sahip subay ve bunun için de belli teknik eğitimler almış. Yani sadece albay değil mesela, nokta nokta albay.
harf alayım bir tane.
Harf alalım peki. Yani teoriye dair belli eğitimler de almış. O neticede de rütbesinin başına böyle bir şey ekleniyor. Nokta nokta albay.
<laughs> Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Kurmay.
Neydi efendim?
Kurmay.
Sizin pratik zekanıza kurban. iki bin yedi yüz yaptınız kasayı. Tebrik ederim. Tamam.
Teşekkür ederim.
Yolumuz aydınlık bundan sonra. Haydi yedi harfli cevaplara. Şöyle bir soru. Sizi yarışmanın tam ortasına taşır. Kötü bir olayın etkisini azaltan şey.
Teselli.
Avuntu, teselli. Berfu Hanım'a bakın. Uçuyor. Buyurun yenisi geliyor o zaman. Yedi harflidir. Son yedi harfli cevabınızdır. Tek kelime. Demiş ki bir olayın veya durumun anlaşılmasına yardım eden şey. Alamet.
Belirti.
Bana sormayın artık. Güvenin kendinize, patlatın tokatı. Tamam. Bunu daha önce sormuştuk. Çok değiştirmedik. Biraz daha uzun oldu bir öncekinden. Bir bakalım. Hem kişinin sahip olduğu tüm kıyafetler anlamına gelir, hem de bir mobilyanın adıdır. Hem kişinin sahip olduğu bütün kıyafetler aynı zamanda yani büfe gibi, koltuk gibi bir mobilyanın adı.
Hı hı. Gardırop.
Bana mı soruyorsunuz?
Aa, gardırop.
Cevap veriyorlar. dört bin dokuz yüz yapıyorlar böylelikle kasayı. Tamam. Bir hesap yapalım mı?
Yapalım.
Çok uzaklaşmadan. Elimde bir tane sekiz, iki tane dokuz, iki tane on harfli cevap kaldı. Yani elimde beş tane soru var.
Hı hı.
Siz bu beş soruya cevap verirken yedi tane harf alabilecek durumdasınız. Daha güzeli iki dakika gibi bir süreniz var.
Tamam.
bir dakika elli yedi saniye ama diyelim biz ona iki dakika ve harf almak yerine o süreyi kullanalım.
Onu kullanalım önce. Hı hı. Tamam.
Hadi bakalım. Yabancı kökenli bir kelimedir aradığımız. Türkçesini vereceğiz biz size. Başka da bir açıklama yapmayacağız. Buyurun. Son sekiz harfli cevap. Türkçe karşılığı algılayıcı, dedektör.
Dedektör.
Vallahi bravo. Hiç beklemeyelim, geçelim dokuz harflere. Bakalım. Ortak idare. Yine Fransızca kökenli. Siz buna yetişemediniz.
Ne demek? <laughs>
Siz buna yetişemediniz. Mesela hani siyasette, politikada ortak idare.
Ben bir harf alayım.
Hep böyle bir ortak idare vardı ülkemizde. Ne kuruyorlardı yani? Partiler.
Parlamento değil. Bir harf daha alayım.
Bir şey kuruyorlardı hani bir...
Koalisyon.
İşte o kadar.
altı bin dört yüz oldu kasa.
Kaç harf alma hakkım kaldı?
beş.
Tamam.
beş tane harf alabilecek durumdasınız. Bence onları almayacaksınız. bir dakika yirmi saniye var elinizde.
Tamam.
üç tanecik soru kaldı ve bunlar çok kolay sorular.
Tamam. Hadi bakalım. <laughs>
Dedektörden de kolay, koalisyondan da kolay, belirtiden, gardıroptan da kolay. Buralarda biraz zorladık diye özellikle sondaki üç soruyu kolayından seçmiştik.
Hı hı. İyi o zaman.
Bir bakın, biraz da zıpır bir şey. Demiş ki, hikayenin meşrebine göre üstsüz veya sadece bikini üstü giymiş halde canlandırılan hayali karakterdir. Yani hikayenin meşrebine göre ya çıplak ya tamamen çıplak ya da sadece bikini üstü giymiş olarak resmediliyor.
Çıplak kral aklıma geliyor ama. Yarı çıplak.
Öyle bir hayali karakter mi var? Bu çünkü bir...
Deniz kızı mı?
Nedir efendim?
Deniz kızı.
Deniz kızıdır.
<laughs>
Masal dünyasında benim bildiğim başka üstsüz yok.
Evet.
Buyurun gelsin yenisi. Demir veya çeliğe sürtüldüğünde kıvılcım çıkartan bir tür kuvars. İki kelime. Bunu böyle demire, çeliğe sürttüğünüzde kıvılcım çıkarıyor. İsmini de oradan alıyor. İki kelime.
Ateş çakar gibi bir şey.
Ateş çakar. Hayır.
<laughs> Ha,
Kuvars neydi? Kuvars bir çeşit.
çelik mi?
Çelik değil. Yok hayır.
Şu an gitti.
Mineral.
Ha, tamam.
Harf alalım mı? Harf alalım mı?
Alalım.
Aldık bir harf.
Bir tane harf alalım.
Aldık bir harf.
<laughs> Gitti şu an.
Kıvılcım çıkartıyor efendim böyle çeliğe sürttüğümüzde.
Çakmak taşı.
Çakmak taşı dokuz yüz puan değerinde. sekiz bin iki yüz oldu kasa, topu topu altı yüz puana ihtiyacınız var. dört tane harf alabilirsiniz isterseniz son soruda.
Hı hı.
yirmi saniye süre var. Buna da imkan sağlar. Ama sizden sonra yarışacak olan yarışmacılar çok sevinir bu duruma.
Hı hı. Bak, evet.
Sevindirmeyin onları. Buyurun efendim, iki kelimeden oluşuyor.
<laughs>
Şöyle soruluyor. Adetlere göre yolunu açmak için bahşiş vermek zorunda olan kafile.
Düğün alayı mı?
Bilmiyorum.
Düğün alayı diyelim.
Kaynanalar çeksin halayı. bin puan değerindedir. Kasayı dokuz bin iki yüz yapar. Berfu Hanımcığım, başlarken biraz böyle tereddüt içerisindeydiniz ama dediğinizi yaptınız.
Evet. <laughs> Evet.
İster kazanın ister kaybedin, çok güzel yarıştınız.
Çok teşekkür ederim.
Kocaman alkışlar rica ediyorum.